İkincisi koğuculuk, nemime, nemmamlık. Yani bir gıybet var, konuşursunuz, el alem bilir. Fakat bir de hiç farkına varmadan var ya öyle dudu nineler gibi böyle gezip böyle bir şey duyunca hemen gider bir de ona duyurur, bir de ona duyurur, bir de ona. Devri Risalet Penahi'de bile az olmakla beraber böyle bir iki tane insan vardır, günümüzde daha çoktur. Bunları önemsemez. Mesela otururken böyle yapmıştı filan der o. Bu insan hani birileri anlar ki bu gamkindi böyle. Kedere tasaya dalmıştı. Dalgınlaşmıştı böyle. Şimdi bu manada bu mesele sizin yüzünüze ifade edildiği zaman ne olur yani? Bir yani bu işte gıybet böyle. Yumuşak şekilde bir gıybet. Ama haram bu. Allah Celle Celaluhu ölü eti yemeye denk tutuyor bunu. Bir de hani falan birinden alırsın sözü birine götürürsün. Bu ikisinin arasının açılmasına sebebiyet verecek bir şey olur. Falan sizin için böyle bir şey dedi dersin yani. Dikkatsiz adam dedi filan. O bir kelime de ilave eder ona. Dikkatsizin üzerine ben de ona ne diyebilirim? Dikkatsiz, temkinsiz. Şimdi bir de ondan alır, dikkatsiz, temkinsizi getirir buna. Vay teyakkuzden mahrum, zavallı, gafil. O da onu katar. Ve böylece fitneye sebebiyet verir. Hiç farkına varmadan koğucu, söz gezdiren kimse, hadis-i şeriflerde ifade buyurulduğu gibi el kattat la yedhulul cennete diyor. Koğucu cennete giremez diyor. Allah'ın inayetiyle iyilikleri varsa, Cenab-ı Hak affederse, fevkaladeden bir rahmet sürpriziyle girerse bir şey diyemeyiz de. Fakat söz getirip götüren insanlar, insanları birbirine düşüren insanlar, farkına varılmadan çok defa yapılan hatalar olması itibariyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o mevzuda temkine, tasavvuftaki tabirler bunlar, teyakkuze, dikkatli olmaya ve ciddi davranmaya teşvik.